Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine StickMan Party oynuyoruz arkadaşlar. Bayağıdır gelmiyor, evet, farkındayım. Bayağıdır gelmiyor. Çok özlemişim. Şu an ağlıyorum. Evet, videosunu çekiyorum arkadaşlar şu. Bayağı özlemişim. Ve hala 11 seviyeyim. Neyse. Hiç uzatmadan başlayalım ama videoya geçmeden önce sizden bir şey istemek istiyorum. Lütfen ama lütfen like ve abone olur musunuz? Lütfen. Lütfen. <laughs> Neyse arkadaşlar, like abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hadi bakalım, şampiyonluk oynayalım. Ben bir tek kişiyim. Şöyle şöyle. Şampiyonluk. Yeni oyun olsun. Acaba yeni oyun geldi mi? Oo! Yeni oyunlar gelmiş. De haberimiz yokmuş. Hemen şunlar lan dur. İki kere bastım. Hemen şunları alalım. Şu yeni oyunlara geliyorum bakalım. Bir de fazladan iki tane oyun eklemeliyim. Bir de ne olsun? Size savaş olsun. Bir de Stickman çalışan olsun bakalım. Hadi bakalım. Bu ne? Bu zombici mi? Allah zombi! Lan zombi oldum ben direkt. Ne oldu? Ha, bu zombicilik resmen. Evet, bu zombicilik. Abi bu ne, direkt öldüm ama ben ya. Bu ne abi, zombi birden böyle zombi diye fırladı bana ya. Yok artık ya. Bu ne? Ne bu ne? Niye çekiyor? Ama mıknatıs çek. Lan! Bomba puan düşürüyor. Anladım. Şey, bu Party Panik'te gerçekten var. Party Panik. Ama benzeri. Lan! Al yeşil. Sana bomba attım. Bu Party Panik'in benzer bir oyunu. Hani arkadaşlar? Hayır, ne diyeceğim. Buna benzeri Party Panik de var. Party Panik. Party Panik'e benzeri var bunun. Lan. Yeşil. Sana bomba atacağım şimdi. Aa, oha, sarı kazanmış. Aa, reklam. Aa, çok ses var. Lan kız. Heh. Arkadaşlar bu oyunun benzeri Party Panik de var ya. Ben biliyorum. Ama tam olarak değil, benzeri. Bu arada arkadaşlar bu kısım da güncellemiş. Gözlere dikkat edin. Gözler önceden daha farklıydı, şimdi daha farklı. Yenilenmiş. Bu ne? Pizzacılık oyunu bu yine. Lan!
Bu ne ya, pizza savaşı mı? Sarı al bakayım. Sarı al. Lan bir puan niye sarıya her vurduğumda mavi bir puan alıyor? O ne lan? He dur anladım galiba, yoksa bu pizza savaşı mı? Ay. Sarı bak birbirimize vurmuyor. Birbirimize vurunca mavi puan alıyor. Ortadan da engeller geçiyor. Al bakalım. Ben atamadım. Bu pizza savaşı. Bu ne ya pizza savaşı? Lan. Pizza savaşı. Lan. Ya abi. <laughs> Bu neydi abi ya? Pizza savaşı oyunu mu? Abi bu ne ya? Sinir başladı şimdi bana. 2 puanda kaldım ya. Ulan. Tamam tamam sakinim. Bu ne? Çırp çırp ne ya? Ana. Çırp çırp ne? Ha şarkı söylemeyeceğim. Mikrofonu elinde en çok tutan kazanıyor. Aa. Lan salın şarkımı söyleyeyim. Ne söylesem? Kızgınlığın ne işlere düşmüş dolunayım ben. Koştum firara. Aklıma başka şarkı gelmiyor. Hayır. Sen olsan bari. O sen olsan bari. Nam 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 diye şarkı mı var? Ben bırak ben alacağım. Oo ben kazandım. Oh yeah ben kazandım. Aklıma başka şarkı geldi. İşte bu 5 puan oldu. Ama mavi 8 puan oldu. Ama yeşil 7 puan oldu. Dur. Konsantrasyon. Konsantrasyon. Bu ne? Bu ne lan? Ya. Ya bu ne? Kendi balonumu patlatmayacağım. He lan bu ne? Ha kendi balonumu patlatacağım. Kendi balonumu. Ha anladım. Kendi balonumu patlatacağım. Ay var başkasının balonu patlatmayacağım. Ha gel kendi balonum. Lan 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 abi. Bu oyun çok zor. Ha lan hareket etmek çok zor. Ha ha. Evet tüm balonlar benim rengim. Oh yeah. Lan durun salın. Kendi balonumu patlatayım. Lan bir salın. Ha rengarenk balon. Rengarenk balonu patlatınca he, tüm balonlar benim rengim oluyor. Oley. Bom. Bom. Anladım. Hayır onu ben patlatmam lazım. Evet evet. Üf. Anladım. Kendi balonumu patlatacağım. Ama başkasının balonu patlatırsam eksi puan yiyorum. Ve ben kazandım. Çok güzel. 8 puan aldık. Mavi ağlıyordu.
Yeşil de 8 puan. Kaç dakika olmuş? 6 dakika, tamam. Aha da. Abo yapar. Hatırlıyor musunuz? Eskiler hatırlar. Eyvah geliyor, çıldırdı. Mumya çıldırdı. Mumya sakin ol. Lan aa, ezdi beni. Aa. Mavi al. Aa, sarı öldü. Lan mumya sakin ol. Aa! Ama ayıp oldu ya. Mumya. Adam mumyaysa mumyalığını bil. Lan! Ezdi beni. Lan! Ulan yeşil. Al mavi. Hayır bana vurma, ben masumum. Hayır! Aa. Lan yeşil. Al bakayım. Al lan mumya, sana yine at. Hayır! Öldüm, bombaya çarptım, öldüm ya. Bitiş yuvarlak ne lan? Bu ne ya? What? Lan! Lan! Reklamlardan nefret ediyorum. Aa, mavi de öldü. Evet. Neyse ne. 9 puan. 10 puan. 11 puan. Abi bu turu kazanmalıyım benim. Ha, bu tur kolay. Mavi inşallah ölürsün. Hayır. Az daha ben ölüyordum. Ha şuradan. Şöyle. Ben yeşil tatil yapıyorum diyecekler. Hayır. Yeşile bakıyordum böyle. Ne yapıyorsa ama. Hayır, yeşil mi kazandı? Abi bu ne? Çok değişik bir maç, bir dakika. Hayır, yeşil kazandı ya. Ben niye kazanırım? İlk defa kazanamadım ya. Video 8 dakika oldu. Dur ya, şu yeni oyunları ben birazcık daha oynamak istiyorum. Hızlı oyun. Mesela zombi yaşam. Bak bu bildiğin zombici. Peki elimizdeki ne? Lan zombi geliyor. Amanın ay lan zombi olacağım. Lan zombi olacağım. Merhaba zombi. Aa, zombi olacağım. Zombiler benim peşimde. Yardım. Oh yeah, ben kazandım. Aa, ben de zombi oldum. Bir de oynayalım. Go. Ben zombi olacağım. Aa, zombi olsun geldi. Ben bir zombi kardeş. Aa, zombi oldum ben. Benden kaçın. Lan ne oluyor? Evet. Burada hayaletli bir oyun var ya hani arkadaşlar, hayaletle kaçma oyun. Onunla aynı işte şu oyun. Bu oyunla aynı işte, ne farkı var? Bu oyunla aynı işte. Ayvah. Merhaba hayalet. Hayalet gelme. Hayır hayır. Lan mezarın önünde buldum. Benim mezarım oldu resmen o.
Bu ne ya? Aa, reklamlardan sıkıldım artık ya. Evet. Herkes öldü. Dur, şu şarkı söyleme oyununu istiyorum. Aa, bu ne? Aa, level atladım. Oley. Oo, 2400 altın. Dur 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 dur. Ben şunu bir söyledik. Şu oyunu bir oynamak istiyorum. Hoşuma gitti la. Çırım çırım ne ya? Evet. Ben de det diye şarkı söylüyorum. Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsun sandım, ben de şarkı söyleyeceğim. Bu oyun çok güzel ya, ben oyunu. Ben söylüyorum. Hayır. Kızgındır üstüne düşmüş dolunayım ben. Koştum firaya. Kazandım. Neyse ne. Arkadaşlar bir dakika. Videoyu bitirmeden önce bir şey yapmak istiyorum. Benim kadar. Oo, 7000 param var. Oyuncu ismimizi de değiştirebiliyoruz. Dur, ben değiştireceğim. Kromatik heykeli yapacağım. <laughs> Neyse sonra değiştiririm ya, boş ver. Lan değiştir bunu. Ha. Dur şapka, bana şapka lazım. Bakıyoruz şöyle. Aa, Among Us şapkası gelmiş. Onu alsam bile. Dur şunu alayım. Anne dur dur dur. Bir kere oyunda görmek istiyorum. Neyse arkadaşlar. Among Us şapkası aldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Among Us şapkası aldık bugün. Hoşçakalın, bay bay. Sonraki videoda size Among Us şapkası göstereceğim.